Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz yaylaya göçtük ve burası neresi? Burası benim bakkalın önündeki gayve çardak. Burayı yıkılmış. Kışın temizledik geçen yaylaya göçmeden önce. Şu an yaylaya göçtük, yerleştik. Şimdi dışarıdan gelen misafirlerin konaklaması için, oturup konaklaması için burayın üstünü tekrar yapacağız. Üstünü çadırla örteceğiz. Ondan sonra masamızı, sandalyemizi yerleyeceğiz. Dışarıdan gelen misafirler için küçük de olsa bir dinleme yeri gibi bir şey burası. Yani yapım aşamasını bölüm bölüm çekmeye çalışan umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi şeyin iskelenin direklerini dikeceğiz. Önceden beton vardı burada, hazır beton. O yüzden buraya kazılmıyor. Şunu tutmayın bir elinle. Şu yani deliğin şeyini alacağız. Ebatını alacağız. Ona göre şey yapacağız. kırk iki. kırk iki santim çevresi var. Dur. Şimdi şu oranın derinliği. Evet, burası büyük gerek mi? Bura büyük gerek. Olur oğlum. Torosları kara duman sis sardı yağıyor oralara. Görüyorsunuz. Burayı birazını yaptım. Birazını daha bugün yapacağım.
Aşağı.
Onu değiştireceğiz ya. O yamuk olmuş. Yani ince olduğunu ama ne bileyim. İnce ucu. Burası bittiği zaman da göstereyim size. Çeker. Oraya ama yok ki. Oradan öteye daha şey sürek gelsin oraya.
Bu arada hava da iyice topluyor. Biraz sonra ne varsa dökecek.
Vay.
Evet arkadaşlar. Kamelyamızın üstünü bitirdim. Nasip olursa iki gündür burayla uğraşıyorum. Yani burayla derken koyundan geliyoruz, burayla uğraşıyoruz. Koyundan geliyoruz, burayla uğraşıyoruz. Tam anlamıyla iki günlük iş vardı ama üç dört günü buluyor. Yapacak bir şey yok. Şu ara biraz açık olmuş. Oraya bir tane daha çakayım ben. Şimdi buranın üstünü yarın çadırını çekeceğiz. Masaları, sandalyelerini. Ondan sonra örtülerini yerleştireceğiz. Görüyorsunuz daha ortalık odun parçaları, dilme parçalarıyla buralar temizlenecek.
Kulağım benim
Evet arkadaşlar, şimdi kamelyanın üstünü örtmeye başladık. Ağaçlarını yaptım, bitirdim. Bugün de nasip olursa rüzgar çıkmazsa çadırını madırını çekeceğiz. Bununla üçüncü gün.
Ben de çekti.
Sen de mi çekeyim? Çekeyim kızım. O araba kimin?
Benim.
Tamam, bununla mı giden gelin gidecek? Tamam kızım.
Getir, ne bileyim getirim.
Emiş Hanım da yıllardır benden göre göre uzmanlaştı iyice.
Ha, top yanı. Şurayı çekeceğim.
Öbür ucunu çaktın mı?
Köşeyi tuturdum da şuralarda değil.
Önce bak şu köşeyi tutturacağım.
Kartalımın oraya çekeceğim.
Orayı çaktın. Orayı çaktın, şimdi yukarıya gerdirin, aşağısı yamuk kalacak.
İşten kız sen onu mu?
Hele şükür
Malların durumu nasıl?
çardağımızı, kamelyamızı bitirdik. Daha içinde ufak tefek süslemeler var. Onları da yapayım. Orasının rüzgar almasını iyice duvara yapıştırdım.
Deli Mevlüdü. Deli Mevlüd'e mi var ya? Onu.
Adam video çekiyor. Video
Bilin mi? <laughs> Ne oldu lan?
İlk misafirimiz geldi.
Hasan Hüseyin şey, İbo.
Söyle.
O kıvrımın malları nasıl?
Kofrun malları aşağıda ya.
Tı, neydi onun adı?
Tılım.
Tıllı mı?
<laughs>
<laughs> Tıllı mı? İyi mi malları?
Ey bu sene iyi baktı ya.
Bir, bir boka yaramaz ay bizim olan onun malları.
Yok ya, bu sene koyunlara iyi baktı.
Yok lan kendine bakamıyor o ya.
Tamam. Ne?
<laughs> Mevlüt baksana kaç lira var. Allah Allah.
Tamam.
Tamam.
Dur demiyorum valla. Hep verdim.
Durduracak bir şey yok değil mi İbrahim?
Kızım. Dur kızım. He. Alon elinde ya. Annen mi? Süt pişir arka tarafta. Şurada arka ayağına. Hepsini yerleştirdik. İnşallah güzel bir sezon olur. Allah emeğimizi karşına boşa çıkarmasın inşallah. Ama on numara oldu. Çok güzel. Bu arkadaşlar Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bu el işlemesi bizim burada artık bilmiyorum başka köylerde, bizim köyde bundan yirmi yıl önce, iki bin yılına öncesini söyleyeyim ben. Bütün evlenen kızların cehizinde bu el işlemesi Atatürk olurdu. Şöyle söyleyin, cehiz sandığını ilk açtığında cehiz sandığının en üstünde Atatürk olurdu. Bunun da şöyle eskilerin deyimiyle bir sözü var. Yani bunun ne özelliği var, ne gibi bir anlam taşıyor diye yani soranlar var. Benim duyduğum şu, yani ataya saygısı olmayanın kocasına hiç saygısı olmazmış diye öyle bir tabiri, yani öyle bir söz söylemişler. Yani bizim köyde öyleydi yani. Önceden bütün herkesin evlerin, her insanın evinde vardı. Burası da rahmetli Daşçı Mehmet var. Onun hanımı işlemiş bunu. Müslüman, Müslüman abla. Mehmet dayı da rahmetli oldu. Müslüman abla da rahmetli oldu. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Öyle bir anısı var yani. Bu bizim yani geleneksel kültürümüz diyeyiz yani size. Burada küçük de olsa şöyle gelip geçen dışarıdan gelen misafirler için dinleme yeri. Adam piknikten gelir veyahut da bir yerden gelir. İşte burada semaverimiz var. Burada semaverde çay.
Ondan sonra biliyorsunuz bakkalımız var. Bakkalımızı faaliyete geçirdik. Bakkalımız da ha, öyle büyük marketlerdeki gibi değil de köylüde, köy gibi yerde mesela yaylada ne gider? Çaydır, şekerdir, sabundur, temizlik deterjandır. Böyle temel insanların temel gıda ihtiyaçlarını bulundurmaya çalışıyoruz. İnşallah dedim ya hayırlısı olur. İyi bir sezon geçiririz. Allah herkesin emeğini karşılığını versin. Bütün emekçilere de başarılar. Buradan da videoyu sonlandırayım. Yani kamelyanın yapı, yapım aşamasından bölüm bölüm çektim. Çünkü yalnız olduğum için yani yanına bir adam bulamıyorsun. Yövmiyesiyle bile bir adam bulamıyorsun. Çünkü adam hani çalışacak adam yok. Var hep emekli ta şey var. Emekli insanlar var. Onlar da zaten hani onlar yapacağı bir iş değil. Çünkü iskeleye çıkacaksın, çadıra çıkacaksın. Onun için ne oldu? Gece oldu ama gücü olmadı. Bir aksilik olmadan bitirdik. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Buradan da bütün yakın çevredeki bütün arkadaşlar, eşi, dostu davet ediyorum. Buyursunlar, gelsinler. Her zaman kapım açık. yirmi dört saat. Sıkıntı yok. Çayımız her zaman var. Yemeğimiz her zaman var. Allah herkesin geleni kimseyi kimsesi bırakmasın. Allah herkesin geleni gideni eksik etmesin. Burada da videoyu sonlandırayım. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.